Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Cengiz Kaymaz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir cihazla yine geldim karşınıza. Bu seferki cihazımız orta seviyeyi, rekabeti çok iyi şekilde arttıran Xiaomi'nin alt markası olan Redmi'nin Note serisiyle geldim. Bu seferki 2025 yılında tanıtacağı Redmi Note 14 Pro'yu tanıtacağım size arkadaşlar. Gelin telefona ve telefonla ilgili yorumlarıma videoda bakalım. Arkadaşlar ilk önce cihazın ekranından başlıyorum. Artık sektörde standart haline gelen 6.67 inçlik AMOLED bir ekran bulunuyor. Bir önceki serilerde de olduğu gibi Full HD Plus bir çözünürlükle geliyor. Cihaz aynı şekilde 120 Hz tazelemeli bir ekran bize sunuyor. Orta seviyede 120 Hz tazelemeli ekranlar artık giriş seviyesi telefonlarda da görüyoruz. Bundan dolayı artık burada herhangi bir sürpriz bizi karşılamıyor. Bu ekran çizilmeye karşı dayanıklı olduğunu söylüyor Redmi bize. Ayrıca Corning Glass Victus 2 ile koruma altında. Bildiğiniz gibi Corning Glass Victus serisi gerçekte amiral gemisi telefonların koruması altında bulunmakta. Xiaomi yani Redmi bu telefonda da bu özelliği kullanmış. Ayrıca gündüz parlaklığında 1800 nite kadar çıkabiliyor. Cihazın biraz daha ekran gövde oranının arttırılmasını isterdim ama %88.16'lık bir ekran gövde oranı bulunuyor. Arkadaşlar bir cep telefonunda yani akıllı telefonda bizim için en önemli noktalarından bir tanesi gün içinde kullandığımızdan dolayı bataryası. Redmi burada 5500 mAh'lik bir batarya kullanmış. Şu anda 5000 serinin üstündeki bir kullanım senaryosunda bütün markalar 5000 mAh'yi kullanırken Redmi'nin 5500 mAh kullanması, tabii ki sektörde 6000 mAh, 7000 mAh kullanan telefonlar olmasına rağmen orta seviyede 5500 mAh bir batarya görmek gerçekten güzel. Ayrıca bu bataryayı 45 wattlık hızlı şarj desteğiyle şarj edebiliyoruz. Ayrıca Xiaomi yani Redmi'nin diğer telefondan ayrışan, daha doğrusu birçok modelde artık kutusundan çıkmayan adaptöre göre kutusundan adaptör çıkıyor. Arkadaşlar geldik kamera kısmına. Redmi 13 Pro'da da olduğu gibi 200 megapiksellik bir ana kamera sensörüne sahip. Bu sensör kayıpsız olarak 4x yakınlaştırma sunabiliyor. Sadece eleştirebileceğimiz noktalardan bir tanesi 1080p Full HD video çekiyor. Gönül isterdi ki 4K video çeksin. Ayrıca 1080p'de 60 FPS videolar çekebiliyor bize. Cihazın ikinci kamerası ise 8 megapiksellik bir ana kameraya sahip. F2.2 diyafram açıklığı bulunuyor. Bu kameranın görevi ise ekstra geniş açı görevini görüyor. Cihazın bir sonraki üçüncü sensörü ise 2 megapiksellik makro çekim için 2 megapiksellik sensörü Redmi tercih etmiş. Cihazın ön tarafındaki selfie kamerasına geldiğimizde ise 12 megapiksellik Full HD'de 30 FPS'te videoları çekebilen bir selfie kamerası bizi karşılıyor. Arkadaşlar Redmi'nin bu telefonda kullandığı güç ise MediaTek Helio G100 işlemcisi. 2.2 GHz hızında çalışıyor.
ve 6 nanometre gibi düşük bir üretim geometrisine sahip. Artık orta seviye cihazlarda 4 nanometre gibi düşük bir üretim geometrisi görebiliyoruz. Gönül isterdi ki Redmi burada bir tane daha düşük üretim geometrisine sahip bir işlemci kullansın. Nitekim Snapdragon işlemciler gibi. Ama Redmi fiyat performans ürünü olsun diye MediaTek markasını tercih etmiş. Cihaza ayrıca 8 GB'lık RAM desteği bulunuyor. Dahili hafıza olarak giriş versiyonu için 128 GB'lık dahili hafıza geliyor ve 512 GB'lık dahili hafızaya kadar satışta bu cihazı bulundurabiliyor. Cihaz ise 180 gram ağırlığında. Tasarım kısmında ise ön tarafta her zaman olduğu gibi artık birçok telefon markasında gördüğümüz bir tane delikli kamera sensörü bulunuyor ve ekran gövde oranının bir hayli iyi olduğunu söylemek isterdim ama alt tarafta siyahlık kısmının biraz fazla olması %88'lik bir ekran gövde oranı bize sunuyor. Arka tarafta ise orta tarafta 4 tane sensör adacığı görünmesine rağmen bir tanesi tamamıyla LED flash ayrılmış ve 3 tane sensör bulunuyor. Diğer renk seçenekleri ise bu cihazda mevcut. Çeşit çeşit renklerle bu cihazları alabiliriz. Arkadaşlar, Redmi Note serisiyle ilgili yoruma gelirsek ben ilk Redmi Note 7, yani Xiaomi'nin alt markası Redmi ilk bu orta seviyeye rekabetçi telefonlar çıkardığı zaman Redmi Note 7'den beri bu telefonları kullanıyorum. Genel itibariyle orta seviye telefonlara bir hayli rekabetçi bir duruma getirmiş. Çünkü Redmi burada üst düzey telefonlarda bulunan özellikleri orta seviye ve uygun fiyatlı telefon olarak satıyor. Bu yüzden de diğer markalar da bu telefona örnek alarak birçok özelliği telefonlarına getiriyor. Ama 2025'te hiç olmadığı kadar Redmi'nin Note serisi için birçok rakibi bulunuyor. Samsung A56 serisi ve Honor 200, gerçekten bunlar çok iyi cihazlar. Fiyat performans kısmında da alternatifi çok olmasına rağmen Redmi Note serisi bizim ülkemizde çok satıyor. Sadece burada Redmi'yi eleştirebileceğim noktalardan bir tanesi hala arayüzünde özellikle kendi uygulamalarında dosyalar gibi uygulamalara girdiğinizde reklam görüyoruz. Bunları kapatmamıza rağmen bu reklamları görmek benim canımı sıkıyor. Bunun dışında gerçekten telefon tam bir fiyat performans ürünü. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefon bu şekilde. Telefonla ilgili yorumlarınızı yorum kısmında bekliyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.